Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler akşam ihalemiz var. Ee, bir dört tane kuş bir Ersin kardeşim diye bir kardeşim var. Bu üç, <laughs> bende üç tane Ersin var abi. O bu onların birisi. Şimdi abi e, dört oradan yavrumuz var. Şimdi ben size alalar göstereceğim. Alalarımız var. Allah var. Geçen de mezata çıkartacaktım. Çıkartmadıydım. Ee, bu sarılar var bir takım diğer kümeste. Vallahi oraya ta gidemem. Onu da akşam tezgaha çıkartırım abi. Öyle orada da bir video çekeyim isterdim ama. Vallahi abi bakamıyoruz. Ee, yani ne diyeyim, yoruluyoruz yani, öyle söyleyeyim. Gel abi bir Sofi'cim şimdi gel. Şimdi gel abi içeri gir gel. Şunu yakalım Sofi. Şimdi abi daha önceden he şimdi Sofi'cim şu arabı bir gösterir misin?
Hay maşallah.
He?
Bana mı vereceksin?
Yok. Şimdi bu Arap'ın babası Ersin'in bozdumanlı kirli, annesi de çift bıyıklı bir Arap vardı. Hani orada bir tane büyüyor dedim ya abi. Şöyle bir bakın kuşa, Arap'a. Bunun annesini Ali Trump kardeşime hediye ettim. Ee, bıyıklı dişi onda. Bıyıklı dişi onda. Bu onun yavrusu. Bunu kurtlar büyüttü. Şimdi bunu havaya vereceğiz. Daha kanatlarını falan kurutmadı bu. Ee, bunu havaya vereceğiz abi. Şimdi şu geçen de çıkardım.
Maşallah.
Şu kuşları iki üç kere çıkarttım da. Bunlar da yeni yeni kalkmaya başlıyor. Artık bunları vereceğiz abi. Kanatlarını kuruttu. Kuş yok diye akşam çıkartacağız. Bu kuşlara da güzel paralar geldiydi. Allah var. Ben vermediydim. Şu kirli perçem, şu boz perçem yavru. Ee, bu ikisini de çıkartacağız abi buradan. Şu diğerlerini havaya veriyoruz. Zaten şu da işte bugün Sofi'ye de gösterdim. Uçumunu uçumunu. İnşallah hastalanmaz. Başına bir şey gelmez. Bir şey olmaz da kırlangıç gibi bulutta geziyor. Doğru mu Sofi?
Güzel maşallah. Uçuyor.
Daha taklayı çevirmedi.
Çevirmek üzere.
Yani e, daha taklayı çevirmedi ama ta nerede geziyor görüyorsun değil mi?
Niyetleniyor. Aynen.
Ta nerelere gidiyor vallahi.
Zaten
Aferin.
bir satmış.
İşte bu, bunu uçuracağız, bunu uçuracağız. Şunları uçuruyor zaten. Şu bozkirli uçumunu falan aldı da hayvan aşırı derecede tüy de abi ya. Bunu bekliyorum. Günde bir kere kilosunu falan da aldırdım. iki, dört, beşe gelmiş zaten. Bu kuş işte bekleyeceğiz. Bunu yapacak bir şey yok. İyi de bu kuş ama bilmiyorum vallahi bunu da çıkarsak mı, çıkartmasak mı? Bunu alacak abim kardeşim bu kanatlarını kesecek abi. Hayvan ince de iki iki yukarı doğru gidiyordu. Şimdi biraz daha uçuma verdi hayvan. Çünkü her tarafı tüyde. Çok da on numara bir erkek olur. Bilmiyorum. Bunu da verir miyiz, vermez miyiz? Akşam bir olsun. Belki onu da tezgah çıkartırız. Şimdi gel abi. Yavru çok abi. Gel. Sobicim. Yavru, yavru çok abi. Gel abi. Öbür tarafta da maşallah dünya kadar yavru büyüyor Sofi.
Bismillah.
Dünya kadar yavru büyüyor.
Artık bunları vermeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. O size çıkaracağım boz perçemle kirli perçemin kardeşleri bunlar abi. Şu bir kardeşi. Bunlar da büyüdüler. Artık bunlar bir on gün sonra çok acayip kuş olurlar. O boz perçemle boz kirli şey boz e, kirli perçemle boz duma, boz perçemin konuşamıyoruz.
Bak.
Diş yok ya ağzımızda. Bunları kendimize ayıracağız, uçuracağız. Bunlar hep Yavuz abinin kuşları yumurtladı. Bak burada yine tezittiğimiz beyaz perçemin bak hep yavrular büyüyor baba, daha öbür tarafta dolu. Beyaz perçemle Ersin'in kuşun yavrusu bunlar. Bu da bu kül sarı mı vermiş, ne vermiş anlamadım. Biri dumanlı kirli. Bak sonra gel. Burada da yine komando erkekle o bıyıklının yavruları var. Onların ikisini birbirine vurduydum. Bunlar da büyüdü. Dur. Şimdi hani o yavruları da bir sefer verelim dememin sebebi o. Öbür tarafta daha yavru çakılı. Gel. Şu benim uçurduğum kuşun yavrusu değil. Kıçında bu porpor yumurtayla geldiydi abi. Şimdi altındakiler kendisi. Bak bir tane de şöyle büyüyor. Anlatabiliyor muyum? Sofi biz bunların hepsini nasıl uçuracağız?
Onu bana hediye mi edecektin?
Edeyim sana hediye edeyim baba.
Yok sağ ol. Allah razı olsun.
Bak gel. Beyaz takkallara bak. <clears throat> Göster baba.
Ya bunları bana hediye edeceksin galiba.
Bu, bu beyaz takkallar var. Yavrular hep büyüyor. Kutların altına çektik abi. Daha kuşların altında yumurta var. Ha, Ersin'in erkeği. O Arap'ın babası bu. Bıyıklıyla. Arap'ın babası bu. Bu Ersin'in erkek baba. Bunu uçurdular, oynattılar. Bu da forfor dişi yaptıydım. Gel göster bak. Bunun da altında bir tane çıktı.
Oo çok tehlikeli.
Onun da çok tehlikeli kuşlar değil mi?
Aynen. Çok tehlikeli.
<laughs> Onun da altında bir tane çıktı. Bunları da birbirine vurduk. Harbi bunların ikisi eğer bir olursa var ya ben bir şey demiyorum yani.
Üf üf üf.
He?
Aynen.
İşte hangisini uçuracağız abi? Biz nasıl becereceğiz? Kuşumuza bakamıyoruz ki. Günde geliyoruz beş dakika.
Göndereceksin abi. Anne baba sendeyse değerini buluyorsa vereceğim.
Ya anne baba biz de biz beslediğimiz kuşların yavrularını gönderiyoruz. Daha buralar yavru dolu. Bunlarda hiçbir şey yok. Burası zaten yumurtlamıyor da bir şey de yapmıyor da. Şimdi şey yapalım. Videoyu bir durduralım. Ala yavruları gösterelim. Evet abi.
Evet sarı.
Şimdi sarıları öbür tarafa gidemem. Şimdi ta öbür tarafa gitmek lazım. Gidemem. Onları da akşama doğru getiririm. Ondan önce bu çıkmayacak tezgah da. Şöyle bir a a a yapalım yani. Maşallah.
Hay maşallah.
He?
Oo.
Dişi. Bunun eşini bunu bunu ben göke vurduydum. Ee, bunun eşini çok sevdiğim bir abime hediye ettim.
Komandoya vurdun değil mi?
He? Neyse orada bir dursun. Şimdi bu yavruları nasıl zapt edeceğiz? He? Bu yavruları bizim zapt etme şansımız yok da. Şimdi şöyle bir koyayım bismillah. Birer maşallah deyin abi. Birer maşallah deyin abi. Ha?
Maşallah subhanallah.
He? Sobicim.
Maşallah subhanallah.
Bunların dördü de aynı kan. Dur.
Oh.
Bunlar yavru.
Bir de perçemli mi?
Bu da perçemli. Şu ikisi eş. Şey eş diyorum kardeş.
Ay maşallah.
Perçemliyle şu. Şimdi abiler şöyle döndür abi bana sana zahmet. Bir kardeşimiz var, ala besliyor. Alaya çok hevesi var. Allah var, o kardeşimizin yeri yok. Uçuramıyor. Hepsinin ayağında da halkalar var. Halkalarını keseceğim. Böyle dört tane çıtır çıtır bakmalara kıyamayacak. Oyun kuşu bunlar ha, aman aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Bunlar kostüm kostüm değil yani. Bunlar oyun kuşu. Şöyle bir yakınlaştır sobi kuşları. Maşallah. Dört tane de şöyle ala yavru. Evet abi. Dört tane ala yavru. Zaten öbür dumanlı yavrularımızı falan şeye gerek yok. Göstermeye gerek yok. Onlar aksi zaten bir önceki mezatta gösterdik. Abi bu kuşları da uçurun. Kendi gözünüzle görün. İyi kuşlar ama kardeşim uçuramıyor. Kardeşim böyle yavru alıyor. Heveslisi. Bu alanın heveslisi. Yavru alıyor. Onları da bize bir dört tane verdi. Yanar döner alaları falan da var da. İlerleyen zamanlarda belki ondan da alırız. Evet abi, akşam böyle bir kuşlarımız var. Ee, çok fazla bir kuşumuz yok işte. Biz de biraz katacağız. Yine şöyle temiz, hani gönderdiğim zaman şöyle e, elinize aldığınız zaman içinize sinebilecek. Benim içime sindi, bilmiyorum yani. Ben eminim ki sizin içinize de siner. Bu kuşlar da iyi kuşlar. Ha dediğim gibi e, şimdi çok fazla süslemeye gerek yok. Kuşlara ne söylesek cuk diye olur ama bu kardeşim bunları uçuramıyor abi. Yeri yok. Yani yeri yok derken hem uçuracak yeri yok hem de bunlara uçurup altında bekleyecek vakti yok. O da bunun heveslisi böyle üretiyor. Bunlar çıtır çıtır, bunları gönderelim, siz uçurun abi. Oynar bu kuşlar. Oynar yani, ben öyle söyleyeyim. Anneler babalar çok iyi. Oynar da bu kuşlar. Evet, saat dokuzda bir canlımız var. Dediğim gibi hadi şunları da bir atalım. Bunları da Ersin'den aldığımız yavrular. Maşallah.
Ay maşallah.
He?
Evet.
Yapıyorum bu sporu değil mi?
Aynen geliyor.
Evet. Döndür abi bana. Evet abi. Maşallah kuşlara bak, atmaca gibi ya. Akşam dokuzda canlımız var. Bir bakın kafanıza yatan bir şey olursa bakalım abi. Çok dediğim gibi bir on tane falan on iki tane kuş çıkar çıkmaz. Ee, yine akşam e, dokuzda canlımız var diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abi. Hoşça kalın.